Avrupa Türkü kanalına hoş geldiniz. Bugün 1 Mart 2024 Cuma saat 20. Almanya haberleri ise şöyle. İsrail artık tüm akıl melekelerini kaybetti. Gazze'de bugün bir vahşet yaşandı. Binlerce Filistinli El Raşid Caddesi'nde acil gıda yardımı almak için toplandığı sırada İsrail savaş uçaklarının hedefi oldular. Filistin kaynaklarına göre yüzlerce ölü ve yaralı var. İsrail ordusu da yardım konvoyunu gerek gördükleri için vurduklarını açıkladı. Dünya ise bu barbarı ve katliamlarını dizi izler gibi izliyor. G20 Maliye Bakanları Zirvesi, Ukrayna krizi ve diğer jeopolitik gerilimler nedeniyle ortak bir bildiri yayınlayamadan sona erdi. Almanya, savaşın küresel ekonomiyi etkilediğini savunurken Rusya'nın saldırısını kınamaktan kaçınan ülkelere ise tepki gösterdi. Ev sahibi Brezilya, zirvenin ekonomik odaklı olması için çabalarken gündeminde küresel büyümeyi canlandırmak, enflasyonu kontrol altına almak ve gıda ve enerji güvenliği konularını öne çıkarmak vardı. Ayrıca Brezilya Temmuz ayına kadar milyarderlere yönelik de yeni bir vergi türü hazırlamayı planlıyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ise cılız bir sesle yoksul ülkelere daha fazla mali yardım yapılması çağrısında bulundu. Almanya'nın Aşağı Saksonya eyaletinde bir Alman askeri 4 kişiyi öldürdükten sonra teslim oldu. Gerçekleşen bu saldırılarda 3 yaşında bir çocuk, 30 yaşında bir erkek ve 33 ve 55 yaşında iki kadın hayatını kaybetti. Şüphelinin arabasında bulunan Molotov kokteyli ise vahşetin boyutunu gözler önüne seriyor. Katilin ne sebepten dolayı cinayetleri işlediği araştırılırken konuyla ilgili şu ana kadar herhangi bir bulguya da rastlanılmadı. Silahın kaynağı ve şüphelinin uyruğu hakkında ise bilgi verilmedi. Sıradaki haberimize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çok emek vererek hazırladığımız bu içerikleri beğenip paylaşırsanız bizi motive etmiş olursunuz. Ayrıca abone ol butonuna ve zile basarak yaşadığınız ülkeden de haberiniz olmuş olur. Haberlerle ilgili görüşlerinizi ise videonun altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Son olarak bizi diğer sosyal medya mecralarında da takip etmek isterseniz açıklamalarda bulunan YouTube, Instagram, Spotify, Twitter, Facebook, WhatsApp ve Telegram adreslerimizden bizimle etkileşim kurabilirsiniz. Şimdi haberlerimize kaldığımız yerden devam edelim.
Bavyera eyaletinde AfD partisi, Bavyera Radyosu'nun muhabirine iletişim ve parti binasına giriş yasağı getirdi. Almanya'da bir gazetecinin bir partiye yasağı ilk ve ilginç olarak nitelendirildi. Fraksiyon lideri muhabirin kendisine hakaret ettiğini söyledi ve artık kendisini fraksiyonun basın toplantılarına çağrılmayacağını vurguladı. Bavyera Radyosu yetkilisi ise bu Bavyera Radyosu'nun gazetecilik çalışmalarını ciddi şekilde engelleme girişimidir. Bu basın özgürlüğüne yönelik güçlü bir saldırıdır, dedi. AfD muhabirin tarafsızlığını sorgularken radyo ise muhabirin 5 yıldır AfD hakkında raporlar hazırladığını ve muhabirin hala araştırmacı muhabir olarak görevlendirileceğini açıkladı. Almanya, enerji dönüşümünü gerçekleştirmek için elektrik şebekesini genişletmeyi planlıyor. 5 yeni ana elektrik hattı olarak adlandırılan yüksek gerilimli elektrik hattı inşa edilecek. Bu hatlar ise 3'ü kuzeyden güneye, ikisi ise doğudan batıya uzanacak. Planın amacı yenilenebilir enerji kaynaklarından üretilen elektriği ihtiyaç duyulan bölgelere taşımak. Federal Şebeke Ajansı Başkanı bu planın Almanya'nın enerji dönüşümünü gerçekleştirmek için hayati önem taşıdığını vurguladı. Planın tamamlanması içinse milyarlarca euroluk yatırım yapılması gerekiyor. Alman polisi Crime Market adlı internet platformuna yönelik büyük çaplı bir operasyon düzenledi. Operasyonda 100'den fazla adrese baskın yapıldı ve 36 kişi gözaltına alındı. Platformun 23 yaşındaki işletmecisi ise kara para aklama ve bilgisayar dolandırıcılığı suçlamalarıyla tutuklandı. Operasyonda 610 bin euro, bilgisayarlar, silahlar ve uyuşturucu da ele geçirildi. 2018'den beri faaliyette olan Crime Market, yaklaşık 180 bin kayıtlı kullanıcısıyla yasa dışı faaliyetlerin yürütüldüğü bir platform olarak biliniyordu. Operasyon sonrası platforma erişim hala mümkün olsa da bağlantılar çalışmıyor. Uzmanlar ise bunun yetkililerin IP adreslerini tespit etmeye yönelik bir honeypot stratejisi olabileceğini değerlendiriyor. Bu haberimizle birlikte bugünün de sonuna geldik. Avrupa Türkü'nü dinlediniz. Haftaya gene aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Unutmayın ki her hal geçicidir.